Evet sevgili dostlar, şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin de ellerinden öperim. Yarın İstanbul'da 10 koşulu güzel bir program var. İki tane altılımız olacak. Tahminlerime geçmeden önce herkese de tabii ki başarılar, bol şanslar diliyorum. Evet, ilk altılımızın birinci ayağı saat 15'te başlayacak. Ve Maydan dişi yarışı 3 yaşlı Arapların 1000 sentelikteki. Evet, burada çalışmaları çok iyi olan atlar var. 6 tane at vereceğim arkadaşlar sizlere. Bir tane de ekürler var tabii. O 7 at olacak. İlk atım son yarışında da kuponumuzda olan şans melodisi Gökhan Kocakaya ile. Bence buranın en şanslı atı olacak. Artan formunu devam ettiriyor. İkinci sıradan şans vereceğim at bir Sakarbaşı temsilcisi Berkant Gökçe idaresindeki uygun kilosuyla Biletçi Kız arkadaşlar. Ben çok beğendim Biletçi Kızı idman pistinde. Onu da ikinci sıradan şans vereceğim. Üçüncü sıradan şans vereceğim at 6 numaralı Javanorok Goşa arkadaşlar. Çetin Taşçı, Çağlar Taşçı idaresindeki güzel bir orijinale sahip bu Kaysbert temsilcisi de iyi çalışmalarıyla dikkat çekiyor. Dördüncü sıradan şans vereceğim at 4 numaralı Ervanaz. Ervanaz da düzenli idmanlarını devam ettiriyor. Emircan Avşar idaresinde yine kendisi biliyor. Buranın sürprizini gerçekleştirebilir. Kuponlarınızda olsun. Beşinci sıradan şans vereceğim at bir Özhaber temsilcisi Toz Pembe Görkem Özçelik idaresinde. Onun da galopları güzeldi. Ve 6. sıradan şans vereceğim at da ekürlerden Yeşil Vadi arkadaşlar. Tamer'in temsilcisi Eray Çizik'te burada şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu vermiş olduğumuz alt atında bence bu atların içinde en iyi atlardı. Büyük bir ihtimalle de bunlardan biri gelecek arkadaşlar. Evet, ikinci koşu 15.30'da bir şartlı 5 yarış. 4K Arapların 2000 sentetik bu koşusunda. Berkalp 10 yaşında ama hakikaten bu sentetik pistte bu mesafelerde İstanbul'da çok iyi bir at arkadaşlar. Kolay kolay geçilmiyor. Yine ilk sıradan şans vereceğim. Ben çok güveniyorum Berkalp'e. Çok rahat çalışmalarıyla idman pistinde de canlı ve diriydi. İkinci sıradan şans vereceğim at yine idman pistinin en iyi atlarından. Farklı grupta daha kuvvetli sanki grupta koştu geldi buraya. 4 numaralı Özgün Stone arkadaşlar. Özcan Yıldırım idaresinde ikinci sıradan şans vereceğim. Aslında bu iki atla geçecektim arkadaşlar burayı. Fakat Yani Halis Karataş, Öz Kral Ömer ne yapacağı hiç belli olmaz. O da çok iyi bir at. Kral Ömer'i de ekledik arkadaşlar. Ve ikinci ayağı, ilk altılının ikinci ayağında 1-4-3 olarak geçiyoruz. Evet, üçüncü koşu şartlı 5 yarış 4 yukarı İngilizlerin 2100 çimdeki. Evet, Ganondo Solo son sentetikte çok güzel birincilik elde etti. Yine buranın bence en şanslı atı olacak. Çimi daha da iyi koşar. Arkadaşlar dikkat diyorum Özcan Yıldırım'la. İkinci sıradan şans vereceğim at. Gerek sentetik pistin gerekse yani çimin bence pist ayırmadan çok iyi yarışları koşan 3 numara Ezer Geçer. Tolga Yıldız idaresinde idmanlarını da çok beğendim ben. Mutlaka kuponlarınızda olsun. Uzun arası olsa da Fu Keeps You 6 numaralı bu bir dinçlik yarışı yapabilir arkadaşlar ideal mesafesinde. Onu da kuponlarınızdan eksik etmeyin. Tefo Bey, bu King David temsilcisi İdman pistinin en iyi atlarından biriydi. Vedat Apiş'te start oluyor. Uygun kilo avantajıyla sürprizde şansının olduğunu düşünüyorum ben. Tefo Bey'i de mutlaka kuponlarınıza yazın. Ve en son sıradan da 4 numaralı Koca Vezir. Koca Vezirsiz kupon olmaz. Bir tek Aviator'ı dışarıda bıraktık burada. Diğer 5 atı da kuponumuza yazdık. 1, 3, 6, 5 ve 4 sıralamamız. Evet, 4. koşu 16.30'da yine bir maiden dişi yarış. 3 yaşlı Arapların 1000 sentetikteki koşusunda. Halis Karataş idaresindeki yine 8 numaralı Nesli Canım. Bence buranın en şanslı safkan olacaktır bu Karayürek temsilcisi. İdmanları çok beğendim ben. Burada bir tane at daha vereceğim arkadaşlar size. Yani idman pistinin en iyi atıydı. Yani çok beğendim ben. Bir Kafkaslı efsanesi tayı fevkalade. Evet. Enas Bozdağ idaresinde kendi çalıştırdı. Burada bir sürpriz imza atabilir. Ve dördüncü koşu, ilk altının dördüncü ayağında 8-4 olarak geçeceğim. Evet, 5. koşu handikap 17 H1 yarış 4 yukarı İngilizlerin 1900 çimdeki bu yarışında. Evet, 2 numaralı Snellman Adana'da son kazandığı yarıştan sonra İstanbul'a geldi. Gökhan Kocakaya idaresinde çim pistin iyi atlarından biri. Bence burada da çok şanslı olacaktır.
8 numaralı Grand Forever aslında bir yarış görseydi kuponumuzda tek bile kullanabilirdik. Fakat 107 günlük bir arası var. Gerçi nefes açtı. Grand Equinox temsilcisi çok kaliteli bir orijine sahip. Erhan Aktuğ'yla ikinci sıradan şans vereceğim. Ve buranın sürprizini de Ayhan Kurşun ilerisindeki 4 numaralı Rashamon'dan bekliyorum arkadaşlar. O da bir nefes koşusu yaptı. Buranın sürprizini gerçekleştirebilir. Ve altılının ilk altının 5. ayağında 2-8-4 olarak geçeceğiz. Evet, ilk altının son ayağı, ikinci altının ikinci ayağı. Bir kısa vade 6 dişi yarış. 4 yaşlı Arapların 1400 çimdeki. Bu yarışında yani <laughs> her ne kadar kum pist yarışlarında en son birinciliğini alsa da zaten 4 kum yarışı koştu bu sene. Bir tanesini aldı. Fakat asıl pislik çim Kurşuneli'nin ideal mesafesine çıkıyor. Çim pistin en iyi atlarından biri bu gruptaki. Ben 5 numaralı Kurşuneli'nin buradaki rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Ve sizlere son ayakta tek veriyorum arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar 12 numaralı Topaz Göl'de yazabilir. Yani Kurşuneli ben kupamda tek oynayacağım. Ama isteyen arkadaşlar benim yerim olmadığı için yazmadım. 12 numaralı Topaz Göl'de yazabilirler arkadaşlar. Yani ben 5 tek atıyorum ama 5-12 diyorum. Evet, 7. koşu altının, ikinci altının, 3. ayağı bir handikap 16'ya bir yarış. 4 yukarı Arapların yine 1500 sentetikteki. Evet, ilk atımız 1 numaralı Koca Polat. Eray Çizik İdaresi'ndeki Koca Polat çok beğendiğim bir at. Çim pistte, ekseriya, sentetik pistte de yarışları olan, idman pistinde de iyi olan bir at Koca Polat. İlk sıradan şans vereceğim. 4 numaralı Ülgen Bey Antalya'dan geliyor yanılmıyorsam. Fesih Çetinbaş'ta bu Kaiser temsilcisinde ben burada çok şanslı olacağını düşünüyorum Ülgen Bey. Koşu dereceleri de iyi. Buranın sürprizini gerçekleştirebilir. 3. sıradan şans vereceğim at Ekürler arkadaşlar. 5 numaralı Egetay özellikle çok tutuyorum bu 6A temsilcisine. Erhan Aktuğ'yla benim 3. sıradan şans vereceğim at. 4. sıradan şans vereceğim at buranın bombası 9 numaralı Jumbo Jet arkadaşlar. Selçuk Akbulat idaresindeki Jumbo Jet de buranın bombasını patlatabilir. Ve bir sürpriz daha veriyorum sizlere, 7 numaralı Abone. Evet, bu FM temsilcisi de bu aralar bir yarış alabilir. Dikkat edin, mutlaka kuponlarınızda olsun.
Ve 7. koşuyu da 1, 4, 5, 6 ekürler 9 ve 7 olarak gideceğiz. Evet, 8. koşu 2. altın 4. ayağı bir kısa vade 8 yarış. 3 yaş İngilizlerin 1500 sentetikteki. Yani hiç lafı uzatmaya bile gerek yok. 2 numaralı Dagmar Ayhan Kurşun'da. Tek arkadaşlar günün en sağlam teki de olacaktır. Bu atları herhalde geçirttirmezler. Dagmar gerek idman pisti gerek koşularıyla buranın, yani buradaki atlardan bir üst sınıf safkan arkadaşlar. 2 numaralı Dagmar tek. Evet, 9. koşu 2. altının 5. ayağı bir handikap 14 yarış. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 sentetikteki bu yarışında 1 numaralı Prince of Darkness bir iyi orijiniyle, dış orijinli bir at, çok iyi bir orijini var. Eray çizgi idaresinde koşu derecesi de çok iyi. İdman pistindeki çalışmalarını da çok beğendim. İlk sıradan şans vereceğim. İkinci sıradan şans vereceğim at sürpriz arkadaşlar. 7 numaralı Navtex. Evet, uygun kilosuyla Mertcan Çelik idaresinde sizlere sürpriz de vereceğim arkadaşlar. Navtex'i tavsiyedir. Kuponlarınızda olsun. Üçüncü sıradan şans vereceğim at yine bir sürpriz at. 6 numaralı Stone Actions. Greystorm temsilcisi Vedat Abiş'le buranın da sürprizini gerçekleştirebilir. Ve 4. sıradan şans vereceğim. Hatta 2 numaralı Quick Smart arkadaşlar. Gökhan Kocakaya idaresindeki bu dış orijinli tayında burada <laughs> şansı çok yüksek. Ve ikinci altının 5. ayağında 1-7-6-2 olarak geçeceğiz. Evet, altılımızın son ayağı 10. koşu İstanbul'da bir maiden dişi yarışla sona erecek koşular. 3 yaşlı Arapların yine 1000 sentetikteki bu yarışında İdman pistini çok beğendim. 3 numaralı Dilda Hanım ilk atım olacak arkadaşlar. Mertcan Çelik idaresinde. Çok beğendim idman pistindeki çalışmalarını. İkinci sıradan şans vereceğim at Kayaların Kraliçesi Gökhan Kocakaya idaresinde yine mesafedeki en iyi dereceye sahip. Zaten bir tane koşu koştu. Diğer atlara göre derecesi biraz daha iyi. İdman pistinde de sağlıklı durumu devam ediyor. Üçüncü sıradan şans vereceğim at 6 numaralı Kaya Hayat arkadaşlar. Evet, bu apranti arkadaş Yusuf Taş. Evet, bu Karayurak kendisi çalıştırıyor. İlk defa piste çıkıyor. Yarış hayatının ilk birinciliğini alabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Bu Kaya Hayat hakikaten çok iyi bir çalışmaları vardı orijindeyi.
Üçüncü sıradan şans vereceğim at 2 numaralı Balam Hanım. Evet, bu Tameranoğlu temsilcisi de Eray Çizik de yine çok şanslı burada. Ve son sıradan şans vereceğim atsa İşman Çizik'le 1 numaralı Asil Özlem. Evet, son ayağı da İstanbul'da 3, 7, 6, 2 ve 1 olarak geçiyoruz. Evet, bayramın birinci günü İstanbul'da, ya daha doğrusu Türkiye'de İstanbul'da tek koşu var. 10 koşulu bir program. 2 altılı var. 2 altılı ya da daha doğrusu bütün koşularda da tahminde bulunduk. İnşallah başarılı oluruz. Tekrar hepinize hayırlı bayramlar diliyorum sevdiklerinizle. Kanalıma da bir abone olursanız da mutlu olurum arkadaşlar. Tekrar bol şanslar, başarılar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.